Herkese merhabalar. Kuaför Çiğdem olarak hazır türban tasarımı ile ilgili sizi bilgilendirmek istiyorum. Ve hazır duvak konusunda hayal tülden hazır duvak yapmayan kaldı mı acaba bilmiyorum ama yine de bilmeyenleriniz için şu şekilde eşarp şeklinde olan ve gelin kızlarımızın abla yap dedikleri türbanın yapımını size anlatacağım. Türban eğitimi olarak da adlandırabiliriz gördüğünüz gibi. Geniş drapeleri var. Çok kabarık değil, ince tülden ve esnek hayal tülden oluşturdum gördüğünüz gibi. Bu güzel video için başlıyoruz. 4 metre hayal tülümüz var. Yumuşak, esnek olmasına lütfen dikkat edin. Türbanlık olarak alabilirsiniz. Şöyle ben size ilk önce aldığınızda şu şekilde çıkıyor. Onu göstereceğim. Evet, toptan şu şekilde çıkıyor. Bu 4 kattır. Şu şekilde 4 kat olarak çalışacağız. Hiç açmadan sadece boyunu açıyorum. Şu şekilde. Şöyle baktığımızda 4 kat olması gerekiyor. 1, 2 ve 4. İlk önce eşarp modeli bir hazır türbana, hazır duvak yapacağız. Onun için ilk önce başörtü kısmı ön, dik kısmını yapmak istiyoruz. Şu şekilde kaç santim olduğunu şimdi ölçüp size göstereceğim. Şu şekilde yeterli olabileceğini düşünüyorum. Burayı hemen iğneliyorum. Kaç santim? Mezuramızla 13 santim geliyor. Şu an şu incelik bizim için yeterli. 13 santim inceliğinde bunu kesiyorum. Başörtünün dik kısmı başörtü şeklinde olacak olan kısmıdır. Bunu hemen böyle ayırıp bir kenara koyuyoruz. Kenarlarından da katları ayrılmasın diye hemen iğneliyorum ki 50 santim olması gerekiyor. Kenardaki fazlalıkların hepsi kesilecek. Boyu da 50 santim civarında bizim için yeterli. Evet, şurası 50 santim. Şu şekilde iki tarafını iğneledim. Şu şekilde 50 santim şu aralığı, yani şu başörtünün önü şu şekilde. Bunu buradan kesiyorum.
Evet, bu şekilde tamamdır. Bunun üzerine drapelerini çalışacağım. Bu incelik yeterli olur. Gayet güzel oldu. Bu aşamadan sonra tülümüzü artık katlayarak daha kolay keseceğiz. Katlarını, drapelerini oluşturacağız. Şöyle ilk önce bir kere katladık ve iki. Şu şekilde daha kolay keseceğiz tülü küçülttükçe. Şu şekilde gayet düzgün. Geniş drapeler yapacağız. Bu yüzden biz de şu ölçüde kesersek işimize yarayacaktır. Ben hemen ölçüp santim olarak size vereceğim. 15 santim. Şöyle arkadaşlar. 15 santim genişliğinde en az 5 drape yapacağımız için geniş drape 15-15 ölçerekten yapabiliriz. Şu şekilde. İlk yaptığımız başörtünün önü olarak tasarladığımız kısmı hemen şöyle kılçık makinesiyle zımbalıyorum ki kayma açılma yapmasın. Şu şekilde. Çok kolay, pratik bir şekilde zımbalanıyor zaten. Başlarına da birkaç tane atarsak eğer daha sağlam olacaktır. Şu şekilde. İğneleri çıkartıyorum hemen. Gördüğünüz gibi arkası da önü de gayet güzel, muntazam. Bunun üzerine hemen drapelerimizi oluşturalım.
4 kattan bahsetmiştim daha önce de. Bakın 4 kat. 2, 3 ve 4 kat. Şöyle 4 kat. Bunu 2'ye katlıyoruz. Ve 2'ye katlayarak şu ortadan kesiyoruz. Bir drape ayrı ayrı şu şekilde oluşuyor. Hemen bozulmasın diye 4 kat birbirinden ayrılmaması gerekiyor. Şu şekilde hemen iğneliyorum. Ve drapelerini yapmakla devam ediyoruz. Daha önceden hazırladığımız toplam 10 tane 5 kat olacak. Tam 10 tane var gördüğünüz gibi. Kenarlarını şu şekilde zımbaladık. Şöyle de gösterebiliriz. Zımba makinesi çok kolay oluyor. Şu şekilde hemen çok kolay bir şekilde yapılabiliyor. Şöyle hazırladım ben sizi görmeniz için. Şu da drapelerin başörtünün önü. Hemen drapelerimizi oluşturmaya başlayalım. Şimdi bu drapeleri şuradan şöyle göstermek istiyorum. Şu şekilde başlarsak eğer drapelerimiz buraya çok uzak olur. Ben çok uzak olduğunda iki drape görünebilir. Ben onu o yüzden yakın olmasını istiyorum. O yüzden şurasını bir tık dışarıya çıkartıyorum. Bu fazlalığı sonradan istersek kesebiliriz. Çünkü drapelerin yakın olmasını istiyorum. Yani duvağa kadar zaten çok bir mesafe olmadığı için o mesafede drapelerin daha fazla görünmesini istiyorum. Şuranın da hemen mezroyla 5 ya da 6 santim olmasını, evet 6 santim bence uygundur. Şu şekilde uygundur. 6 santim güzel. Yoksa daha geriden olduğunda zaten güzel durmuyor. Hemen akabinde duvak takılıyor zaten. Şu şekilde iğneliyorum hemen. Ve ortasını bulmak için de ortaya bir iğne taktım ben. Eşit orantılı olması için. Ben bu şekilde çalışıyorum. Bunu da aynı şekilde öyle yaparsak. Yine mezromuzla ölçelim. Evet, uygundur. Ortası zaten burada gördüğümüz gibi.
İlk önce bu şekilde hepsini iğneleyeceğim. Daha sonra zımbalayacağım. İsterseniz elinizle de dikebilirsiniz ama toplu iğneli kalmaz. Bu hazır duvakların çünkü birkaç kere kullanılma özelliği var. Kına gecelerinde, düğünlerde kullanabilmek için fotoğraf çekimlerinde özellikle çok tercih ediyorlar. Hem fotoğraf çekiminde hem düğünde kullanmak istiyor gelinlerimiz. Bu arkadaşımız da daha önce nişan çekimini yaptıramamış ama nişanı olmuş. Düğünde hem nişan çekimi hem gelin çekimini yaptıracak. O yüzden hazır duvağa ihtiyacı vardı. Ben de ona hemen hazır duvak hazırlıyorum. Aralarını hemen mezro ile ölçelim. 3 santim. Evet. Aynen. Çok güzel bir şey. 3 santim gayet. Araları da 3 santim güzel. Şu şekilde bu sefer tülünü aşağıya doğru vermedim. Çünkü burasını doldurmamız gerekiyor. Bir tık daha yukarıya doğru veriyorum. Başlangıç noktası yine bu kısımdan başlasın. Birbirlerine uçları değsin ki yanlardan görünme ihtimalimiz olmasın. Şu şekilde iğneliyorum. Evet, 3. Bunu da aynı şekilde biraz daha yukarıya veriyorum. Bakalım bu da 3 santim mi? El alışkanlığı olmuş artık bizim sürekli yaptığımız için. Ben göz kararı yapıyorum ama siz arada bunları ölçün. Ben de ölçüyorum sizin için. Evet, 3. Aynen öyle. Şu şekilde 3 katımızı oluşturduk. Zaten 3 kat görünecek büyük ihtimalle. Buraya aksesuar gelecek ama devam etmem gerekiyor. Çünkü yanlardan duvak uçabiliyor fotoğraf çekiminde veya duvaktan her türlü görünüyor diyelim biz buna. O yüzden 5 kat yapacağım. Toplamda 3 kat falan görünüyor zaten. Şu şekilde. Bunu da biraz daha yukarıya vereceğim. Kontrol edelim. Evet, 3.
Bu şekilde rahatlıkla hazır duvak hazırlayabilirsiniz. Evlerinizde kendinizi hazırlayabilirsiniz. İş olarak yapabilirsiniz. Herkese tavsiye ediyorum. Güzel bir uğraş. Ben çok seviyorum işimi, mesleğimi zaten çok seviyorum. Şu şekilde. Hemen ölçelim. Evet, 3. Şu biraz daha geniş, çok az. Şu şekilde iğneledik. Kaymasınlar diye. Evet. Hepsi aralarından iğnelenmiş durumda. Evet, bu şekilde. Evet, şu şekilde de kontrol edelim. Evet. İğnemiz var ortada. Şu şekilde hep bütün çaprazlar hepsi aynı yere arda arda gelmesi gerekiyor. Şu iğnenin hizasından şu şekilde. Gerekirse aralarını şu şekilde de iğne size daha kolaylık olabilir. Ben profesyonel olarak alıştığımız için şöyle şöyle her sırasına iğne koyabilirsiniz. Yaptıktan sonra takip etmeniz için şu şekilde. Bunu da mesela şöyle yapabilirsiniz. Hafif tülleri çok bastırmamaya gayret edin. Çünkü bunların çok ince olmaması gerekiyor. Şu şekilde bakın. Evet. Bütün çaprazlar, birleşim noktaları her şekilde aynı. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde olması gerekiyor. Şöyle yakından da göstereyim. İğneler, iğneledim. Evet. Tül elledikçe çok deforme olabiliyor. Tülü çok ellememeye çalışın. Olmayan deneme aşamasında denediğiniz tüller esnekliğini kaybediyordur. O yüzden yeni tül kullanmanızı tavsiye ediyorum her zaman için. Ben iğnelediğim için biraz inceldi. Şimdi bunları zımbalayabiliriz aralarından. Şu şekilde ilk önce başlarından zımbalayacağım. Biraz kalın, biraz zor olabilir ama oldu. Şu şekilde. Evet. Başlarına, başlangıç noktalarımızı tutalım hemen. Evet, şu şekilde. Şu bitiş noktalarımızı aralardan.
Evet, türbanımızın drapelerini hallettik. Zımbaladık, sağlamlaştırdık. Hepsi birbirine bağlı, bağımsız hiçbiri kalmadı. Tersten de çevirdiğimizde şu şekilde gayet düzgün, muntazam. Hepsi birbirine bağlı. Gördüğünüz gibi şu şekilde gayet güzel bir çalışma oldu. Şimdi arkasını şal şeklinde kapanan tülünü, boynu kapatan, tesettürünü kapatan 75 santim kadar kesiyorum. Ve bunu iki kata ayıracağım. İki kata ayırdıktan sonra da tekrar uzun şal kadar uzun olmasını istiyorum. Ve tekrar şu şekilde de ikiye, yani yine 4 katı oldu ama bu sefer enini açtık. Yani uzun bir enine kadarsa esnek tarafı şu şekilde. Esnek tarafını şöyle esniyor. Çünkü hem boynumuzu sıkmayacak hem derleyip toparlamasını istediğimiz için şu şekilde kullanacağım buraya. Ama bunun içi türbanımızın duvağının içini yapıyorum şu anda, içi görünmesin diye. 30 santim kadar, aşağı yukarı 30 santim. Evet, bu minik bir duvak olacak, içi görünmesin diye yapacağım bir eklemedir. Ben biraz zımbaladım. Şu şekilde zımba yapacağım onu hemen. Kolay ve pratik oluyor. Şu şekilde. Bunu buraya şu şekilde monte edeceğim. İstediği gibi, istediğiniz gibi olsun. 1, 2, 3 zaten görünecek. Ama yine bizimki şurada kalabilir. Şurayı da monte edelim hemen. Yeter. Fazlalıkları kesebiliriz şöyle. Evet. Dikkatli bir şekilde. Evet. Buraya da şal kısmı olan, boynu kapatacak olan 75 santim ikiye katladım. Açtım da şöyle göstereyim. Şöyle. Şu şekilde uzun şal, iki katlı bir tül elde ettim. 75 santim şunun boyu ölçelim. Evet, 75 santim geliyor. Bunu tekrar ikiye katlarsam 4 olacak. İçi görünmesin diye hem de kısalsın diye. Şöyle esnek tarafı tülün hem boynumuzu sıkmasın hem de güzel şekil alması için bunun hemen ortasını bulup Şurası ortası. Şu şekilde ortalıyorum. Ortası zaten burası. Bu şekilde. Üstüne de duvar gelecek zaten. Şu şekilde de bunu da böyle zımbalıyoruz. Şu şekilde. Hazır duvağımız neredeyse hazırlandı. Bu şal gibi şal şeklinde olan boynumuzu kapattığımız bölüm en üstteki iç minik minik duvağımız içi görünmesin diye yaptığımız ve üstüne de duva. Duvağı ters olarak yerleştireceğiz. Ben bunu önceden büzgü çektim şöyle inceden. Tel gibi işte şu şekilde. Ters olarak yatıralım hemen hazır duvağımızın üstüne. Ortasını buldum yine. Ortaları bellidir zaten. Duvağı da çünkü ortalamamız gerekecek. Ve 3 tane görünmesini istiyoruz. 1, 2, 3 drape bitimi. Yani şurası bize yeterli olacaktır. İşaret koyalım hemen. Şu şekilde. Burayı açtırarak, düzenleyerek ilk önce iğneliyorum. Buradaki iğneyi aldım. Şuraya ve şuraya. Kontrol edelim hemen. Ortasına denk geliyor mu diyerekten. Evet. Bu şekilde zımbalıyorum. Ve sabitleniyor. Bu şekilde hazır duvağımız hazırdır arkadaşlar. Kullanıma da hazırdır. İğneleri alıyorum hemen. Ters çevirdiğimizde şu şekilde iğnelerimizi Duvağın 2 metre boyunda hazırladım. Gelin hanımımız 2 metre uzun duvak istedi. Zaten en kısası 1,5 metre yapılıyor. Şu an tek kat bir duvak yaptım. Şu şekilde. Bir de üzerine güzel bir aksesuar yaptık mı tamamdır. Aksesuarı da bu kısmını iğneleyebiliriz ya da silikonlayabiliriz. Bu bende olan bir aksesuardı. Gelin hanım kendi aksesuarını getirecek. Üstüne ben monte edeceğim inşallah. Şu şekilde de gayet güzel ve şık durmaktadır. İyi günlerde kullansınlar. Aksesuarının kendinin olmadığı için ben yerleştirdim. Şu an için elimde olandan gelin hanımımıza bu şekilde teslim edilecektir. İyi günlerde kullansınlar.